Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle nefis bir atıştırmalık yapacağız. Bunun için neyimiz var? Ee, biraz yarım çay kaşığı kadar kullanacağımız tarçınımız var. Kuru üzümlerimiz var. iki adet e, altmışar gramlık sanırım e, beyaz çikolatamız var. Fıstıklarımız var. Elma kurularımız var. Bisküvilerimiz var. Ben böyle kaymaklı bir kurabiye bisküvi tercih ettim. Siz e, istediğiniz bisküvi kullanabilirsiniz. Özellikle yulaflı bisküvi çok yakışıyor. E, ve kuru kayısılarım var ve marshmallowlarım var. Yani evet, şimdi çok nefis bir atıştırmalık yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi marshmallowlarımızı doğradık. Kayısılarımızı ve elmalarımızı da doğradık küçük küçük. Bisküvilerimizi de biraz ufaladık, parçaladık. Ve e, çikolatamızı da benmari usulü erittik. Şöyle gördüğünüz gibi altında hala sıcak kabımız var. Bu tabii çikolatamız ne kadar çok olursa malzeme, malzemeyi de o kadar çok fazla kullanabilirsiniz. Benim evde fazla yoktu, az koydum. Yavaş yavaş ilave edin malzemeleri. Çikolata ne zaman yapışmayı, onları toparlamayı bıraktı, o zaman yeter diyebilirsiniz. Şimdi marshmallowları en son koyacağım. Çünkü sıcağı görünce eriyorlar. Yapış yapış oluyorlar. O yüzden öncelikle şöyle elmalarımı koyuyorum. Şöyle bir kabaca karıştıracağım. Sonra fıstıklarımı koyuyorum. Ve kayısılarımı da koyacağım. Tekrar karıştıracağım. Hatta bu arada ben bunu alayım ki çikolata yavaş yavaş soğusun. Marshmallowlarımızı eritmesin. Evet, şimdi güzelce bunu da karıştıracağız. Daha sonra bir kalıba koyacağız. Ve buzdolabına kaldıracağız. Bir saat sonra falan yemeğe hazır olur. Bisküvilerimi koyuyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz e, bisküvi kullanabilirsiniz. Ve üzümlerimi de koyacağım.
Genelde atıştırmalıklar hep çikolatalı oluyor. Yani, e, kakaolu. Bu beyaz çikolata biliyorsunuz. Yani farklı şey isteyenlere de dedim böyle bir alternatifimiz olsun. Ben bunu yabancı bir kanalda görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Çok da güzel oluyor görüntüsü itibariyle de. Hep böyle kakaolu olmasın dedik. Farklı bir şey olsun. Evet, gördüğünüz gibi yeterince karıştı. Şimdi birazcık daha soğutacağım ben bunu. Marshmallowlarımı daha sonra ilave edeceğim. Bu arada da kalıbımızı hazırlayacağız. Evet, biraz ılındı çikolatamız. Şöyle gördüğünüz gibi kabımı da hazırladım ben. Altına poşet serdim yapışmaması için. Ben, e, tarçını koymayı unutmuşum. Şimdi dediğim gibi isteğe bağlı biraz da tarçın koyuyoruz. Ve marshmallowlarımızı ilave edip hemen kalıbımıza yerleştireceğiz. Bunları da şöyle güzelce bir karıştıralım. Bunları şimdi kalıpta biraz bastırıp sıkıştıracağımız için çikolata hepsine değecektir ve bir kalıp oluşturacaktır. Evet, şimdi kalıbımızı alacağım. Kalıbımızı da güzelce basacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Önce şöyle bir bastıralım. Daha büyük bir kalıp da kullanabilirsin. Bunun kalınlığı, yüksekliği yani size kalmış. Daha büyük kalıpta daha ince bir, e, atıştırmalık elde edebilirsiniz. Şöyle içindeki çikolatamızı da sıyıralım. Ve üzerine poşeti kapatıp böyle de çok kolay bastırabiliriz. Evet, şimdi malzememizi buzdolabına kaldıracağız.
Ve soğumasını, donmasını bekleyeceğiz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi atıştırıl-, atıştırmalığımızı, e, dolaptan çıkardım. Bir yarım saat kadar beklettim ben. Az beklettim. O yüzden, e, çok düzgün kesemedim. Ben de şöyle parçalar halinde kırdım. Muhteşem oluyor. Tabii biraz da çikolatası az geldi. Biraz daha çikolatayı yoğun tutarsanız çok güzel kalıp şeklinde kesiliyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok değerli. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.